Maalesef bu taşlar gel, gel sen gel, gel bakalım, gel kızım gel. Gel, gel bak. Ya ne kadar güzelsin ya. Sen şeyi, sürünün temsil, yani sürüyü temsilen mi geldin? Temsilci sensin, anladım. Lider sensin. Tamam.
Biraz saldırıyor birbirine.
Yasin Bey, bir de burasının bir de başka bir özelliği daha var. Burası bulunduğumuz yer tam bir üçgenin olduğu yerdeyiz yani gözüküyoruz. Şu anda karşı taraf Ordu, bu taraf Sivas, şu anda bulunduğumuz yerde Tokat. Bir üçgen, üç şehrin merkezinin olduğu yerdeyiz. Fakat mevki olarak burası asıl Tomağan Mezarı dediğimiz bizim bir bölgedeyiz. Burası çok özel. Benim çocukluğumda biz burayı işte Gavur Mezarlığı diyebilirdik. Yani Tomak adından dolayı Tomağan Mezarlığı. Fakat yapılan araştırmalarda çıktı ki burası bir Müslüman mezarlığı. Hatta iki Türk beyliğinin savaştığı bir alan bu alan. Bu alanda savaşmışlar. Taceddinoğlu Beyliği çok büyük bir zayiat vermiş burada. Maalesef bu mezarlar onlara ait. Fakat tabii şu anda gözüktüğü üzere aynı bu şekilde koyunlar maalesef işte bunun üzerinde geziyor. Yani bunun şu anda hiç maalesef yani bir saygısızlık manasında değil ama bu taşları, şu gördüğümüz taşları ben çocukluğumda hatırlıyorum. Bu hayvanlara tuz vermek için kullanıldığını biliyorum, öyle söyleyeyim.
İnşallah sizin haberinizle şuna vesile olursunuz. Ya bu ecdada sahip çıkmak adına bizim gücümüz yetmiyor biz vatandaş olarak. Yani inşallah bir Kültür Bakanlığı veya ilgili işte kurumlar bu manada sesimizi iletmiş olursunuz. Ecdadımıza hatırasına en azından bir saygı noktasında bir kültür elçisi buranın bir elçi olursunuz inşallah, öyle söyleyeyim. Bura dediğim gibi sahiplenilmesi gereken bir tarih. Burada bir sayıma göre 100 tane mezar olduğu söyleniyor, öyle söyleyeyim. Ama sayısını ben net bilemiyorum yani. Bununla alakalı yapılan araştırmalar ama benim bildiğim 100 diye hatırlıyorum, öyle söyleyeyim. Efendim 1300'ün sonları, 1380, 1390 yani zannediyorum. Ama 1400'e girmeden önce olan bir savaş.